Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birinci, ikinci ve üçüncü ünitemizle alakalı karışık soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. Bir tane tablomuz var. Bu tabloda Burak hakkında bilgiler verilmiş. Sıfatlarımız, adjective'lerimiz var. Bakalım. Which of the following is related to Burak's personality? Burak'ın kişiliği hakkında aşağıdakilerden hangisi Burak'ın kişiliğiyle ilgilidir? Baktığımızda ne görüyoruz? Self-centered yani bencil, selfish anlamına gelen, ben merkezci anlamına gelen kelimemiz. Stubborn, inatçı, snob, züppe, burnu havada olan kişiye söylediğimiz bir sıfat. Determined, kararlı anlamında kullandığımız bir sıfat. Adventurous, maceracı, cesur anlamlarında. Jealous ise kıskanç. Şimdi bu sıfatlara göre Burak hakkında ne diyebiliriz? Bakalım hemen. Attaches importance to his friends and never forgets their important days. Attach importance to çocuklar, birine önem vermek, birini önemsemek anlamında kullandığımız bir fiilimiz. Yani arkadaşlarına önem verir ve asla önemli günleri unutmaz. Baktığımızda doğru mu? Hayır, değil. Yukarıda verilen sıfatlara göre. B'ye bakalım. Never tells lies and keeps our secrets, so all his friends count on him. Asla yalan söylemez, sırlarımızı saklar. Bu yüzden de bütün arkadaşlarımız ona güveniriz. Count on kelimesi biliyorsunuz trust ve rely on'la aynı anlama gelen fiilimizde güvenmek anlamına geliyordu. Ve arkadaşları ona güvenir. Baktığımızda yukarıdaki sıfatlarımıza göre yine böyle bir sonuca ulaşamayız. Doesn't change his mind easily and only thinks about himself. Fikrini kolay bir şekilde değiştirmez ve sadece kendini düşünür. Yukarıdaki az önce gördüğümüz self-centered kelimesiyle bu sonuca Burak için ulaşabiliriz. Yani kolay bir şekilde fikrini değiştirmez ve kendini düşünür. Determined kelimesi de var, kararlı. Buradan da fikrini kolayca değiştirmeyeceğini aslında anlıyoruz. D'ye de bakalım. Cevabımız Ceyhan. Sometimes argue with his friends, but most of the time he gets on well with them. Bazen arkadaşlarıyla tartışır ama çoğu zaman onlarla iyi anlaşır diyor. Buna göre Ceyhan doğru seçeneğimiz oluyor. Şimdi burada çocuklar The researcher Bahadır Kaya conducts research about teenagers. His last research was about types of music teenagers like listening to. He compared teenagers in Turkey and France. Here are some results of his study from the questionnaire that he gave to the teenagers. Burada ne diyor? Araştırmacı Bahadır Kaya gençler hakkında bir araştırma yürütüyor. Conduct research, araştırma yürütmek anlamında kullandığımız bir fiil. Araştırma yapıyor, araştırma yürütüyor. His last research was about types of music teenagers like listening to. Ve gençlerin dinlemeyi sevdiği müzik türleri hakkında son araştırması diyor. He compared teenagers in Turkey and France. Türkiye ve Fransa'daki teenagerları yani gençleri karşılaştırıyor, kıyaslıyor. Burada da altta da onlara verdiği, gençlere verdiği anketlerden birkaç sonuç var. Bakalım, pop müzik, heavy metal, rock ve rap müziği numaralandırmış. Turkish teenager yani Türk gençleri ve Spanish teenager İspanyol gençleri. Burada numaralandırma mesela 3 dediğimiz rock müzik bir tane görünüyor Türk gençlerine, fakat Spanish'te yani İspanyol gençlerin 3 tane görünüyor. Bu duruma göre Turkish teenagers pop yani pop müzik, rap müzik, sonrasında heavy metal ve rock müzik daha çok dinliyor. Sıralama bu şekilde. Spanish teenager'lara da baktığımızda heavy metal yani heavy metal tarzda müziği en sevdikleri olarak görüyoruz tabloda. Rock müzik ve rap ve sonrasında en sonunda pop müzik dinlemeyi tercih ediyorlar. Sorumuza baktığımızda which of the following is correct according to the results above? Üstteki sonuçlara göre aşağıdakilerden hangisi doğru? Bakalım hemen. Heavy metal is the most popular among teenagers in Turkey, but it's the least popular among teenagers in Spain. Heavy metal Türkiye'de gençler arasında en popüler olanı, baktığımızda heavy metal değil pop müziğin popüler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu yanlış seçeneğimiz. B'ye bakalım. Teenagers in Turkey prefer listening to pop music to rap music. Türkiye'deki gençler rap müzik neyi tercih ediyorlar? Pop müziği, rap müzik dinlemeye tercih ediyorlar. Dolayısıyla bir numara pop müzik daha fazla olduğu için buna doğru seçenek diyebiliriz. Ama hemen ardındaki cümleyi de okuyalım. Net bir sonuç almak için. But most of Spanish teenagers don't like it. Ama İspanyol gençlerinin çoğu da sevmiyor diyor. Doğru aslında. Çünkü İspanyol gençleri pop müziği en son sıralamaya koymuşlar. Dolayısıyla Bursa doğru seçeneğimiz oluyor.
Üçüncü sorumuza bakalım. Hemen. How to make bread. Ekmek yapımı bize burada gösteriyor çocuklar. Step 1, step 2 şeklinde basamak basamak göstermiş. Biz bunları zaten biliyorsunuz mutfak ünitemizde sequence word yani sıralama kelimeleri öğrendik. First, second, next, then, after that, finally gibi. Bu şekilde süreç bildiriyorduk. Yani mutfaktaki bu yemek yapma proses sürecini bu şekilde söylüyorduk. Dolayısıyla bakalım sorumuza. What should we do after we knead the dough again? Şimdi bu tip sorularda öncelikle tabii ki soruyu okuyoruz. Ne diyor bize? Tekrardan hamuru yoğurduktan sonra ne yapmalıyız? Tekrardan hamuru yoğurduktan sonra. Bu tip sorularda after ve before kelimeleri önemlidir. Buna dikkat ederek soruyu anlayıp ondan sonra cevabı aramamız gerekiyor. Tekrardan hamuru yoğurduktan sonra ne yapmalıyız? Baktığımızda first put all the ingredients in a large bowl and mix them. Geniş bir kasenin içine malzemeleri koy ve karıştır. Then knead the dough for 10 minutes. 10 dakika hamuru yoğur. Next, bir sonraki aşamada cover the top of the bowl. Kasenin üstünü ört. Leave the dough in a warm place for 30 minutes. Yani sıcak bir ortamda, ılık bir ortamda 30 dakika beklet diyor, bırak. After that, daha sonra knead the dough again. Daha sonra tekrar yoğurduktan tekrar yoğur. And put it into the baking sheet. Ve ne yapıyoruz tekrar yoğurduktan sonra? Bir fırın tepsisine koyuyoruz. Wait for an hour ve bir saatte orada bekletiyoruz. O zaman bizden istenilen ne olması gerekiyor? Put the dough into baking sheet. Yani tekrar bir daha yoğurduktan sonra onu fırın tepsisine koymalıyız. Adana doğru seçeneğimiz oluyor. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda bir tane paragraf verilmiş. Bu paragrafa göre cevaplandıracağız. Hemen bakalım. Which sentence is wrong according to the text above? Yukarıdaki metne göre hangi cümle yanlıştır? Hemen okuyalım metnimizi. Hello, I am Selçuk. I have a lot of friends, but Selami is my best friend. I get on well with him, so I like spending time with him. He is very supportive and understanding, but sometimes he doesn't change his mind. He always helps me when I am in need.
We also have the same interests and hobbies. For example, we enjoy watching thriller movies at the cinema. We sometimes go to the park and we ride our bike. We are also interested in science and technology, so we love going to the science fairs. We attach importance to each other and we have fun together. Baktığımızda Selami always backs Selçuk up when he is in the times of troubles. Burada Selami her zaman için Selçuk'u destekler, arkasında olur. Bir sıkıntısı olduğunda, bir derdi olduğu zamanlarda diyor. Doğru mu? Evet, doğru. Selami çünkü en yakın arkadaşı ve onun için he is very supportive and understanding diye paragrafta cümlemizi görüyoruz. Yani yardımcıdır, destekleyicidir ve anlayışlıdır diye söylemiş. Bakalım bu Bursa'ya. Selçuk and Selami have lots of things in common. Selçuk ve Selami'nin ortak birçok noktası var. Doğru mu? Evet. They like going to the cinema and watching movies together. Birlikte sinemaya gitmeyi severler ve film izlemeyi severler. Doğru mu? Doğru. Dörde bakalım. Selami is a bit stubborn, so they always argue with each other. Biraz inatçıdır ve bu yüzden onlar her zaman kavga ederler. Oysa ki böyle bir çıkarım yapamıyoruz. Dolayısıyla Denizli doğru şıkkımız oluyor.